Burada da yonca. Yerde yoncalar var. Bakın. Çok güzeller. Şöyle bir gideyim, ilerleyeyim. Şurada şöyle bir çiçek tarzında bir şey var. Biz bunları buradan böyle çıkarıp şöyle çıkarıp ondan sonra nereden gözüküyor şöyle odaklasın dedim. Şöyle sıkıp bunun içindeki özü biz yiyorduk. Çünkü içinde bal olduğunu sanıyoruz. Arılar bunun içine girerek içinden özü alıp çıkıyorlar. O yüzden tatlı bir şey var içinde. Arıları da bu yüzden çekiyor. Biz hep tadardık bunlardan. Evet, e, güzel bir yer burası da. Bir ağaçlık. E, fındık ağaçları var şu aşağıda. Meşe ağaçları. Bir sürü ağaç çeşitleri mevcut. Sonra şurayı da kazmışlar. Burayı da kazmışlar bayağı. Hani burada hep böyle hep eski yapılar var. İzleri hala var çünkü tuğla var. Tuğladan örmüşler bir şeyi burada. Muhtemelen su vardı burada. Onun duvarları muhtemelen. Öyle düşünüyorum. Bu yola bakalım. Ee, kamp yeri bulmaya çalışıyorum. Burayı da kazımışlar. Şöyle göstereyim. Bak. Arkam kazılmış şekilde. Tam şurası. İnsanlar tarihi yerlere birazcık değer verse ölecekler sanki. Yani burada birçok yer kazılmış şekilde duruyor.
İşte buradan tepeye doğru yol çıkıyor. Bu tarafta işimiz olmaz. Daha çok böyle suyun üstünden geçmiştim. Orada, onun, onun yakınlarında bir yerde kamp kursak daha iyi olur. Hem su ihtiyacımızı oradan karşılarız. O yüzden suyun bulunduğu yerlere, etrafına bir bakalım. Kapalı yer, ağaçlık bir yer var mı diye. Oraya kamp kurarız. Daha iyi olur. Aşağı doğru iniyoruz şöyle. Suyun buralarında kurarsak iyi olur. Şöyle suyu da çekeyim. Evet. Diğerinde de buradan geçmiştim. Evet, şimdilik gözüme kestirdim bir yersini. Bir gidip oraya bakalım. Evet, tam aradığım yer aslında. Dört bir tarafı böyle ağaçlarla kaplı. Girişi var buradan. Burada güzel çadır kurulur. Kamp yeri. Yani ilerleyeyim şöyle. Evet, buraya bir hayvan gelmiş. Bir hayvan gelmiş, yerleri biçmiş. Bunu yapan şey domuzdur. Tek. Yerde soluncan arıyor. Kurt arıyor. Onları yiyor genellikle. Veyahut da meyve tarzı şeyler, kestane yer. Hani hem otçul hem etçil bir hayvan. Evet, burada kamp atabiliriz. Çadırımızı tam şuraya, çadırımızı tam şuraya kurabiliriz. Sonrasında, sonrasında şurada bir, daha önceden ateş yakmışlar. Şurada da bir ateş yakarız. Oturur sohbet muhabbet ederiz. Evet, şimdi kamp yapacağımız yeri bulduk. Şöyle bir yer. Tam bulunduğum yere çadırı atacağız. Ee, ben malzemeleri getireyim. Sonradan kamp kurmaya başlarım.
Tam buraya kamp kurarız. Şuraya bir yere. Ateşimizi de şurada yakarız. Güzel olur diye düşünüyorum. Hadi çadırı kuralım. Bolca su için. Evet. Şimdi e, ateş yakmak için odun toplamamız lazım. Odun toplayıp ateş yakıp e, bir çay yapalım, bir çay içelim kendimize. Öncelikle odun bulmamız lazım. Burada çalı çırpı var. Birkaç odun da var etrafta. Onları e, toplar, bir ateş yakarız artık. Ormanın içine doğru girdim odun bulmak için. Ama etrafta kuru ağaç yok. Yani kuru bir şey bulamadım. Şurada bir ağaç buldum. Şu bir kuru. Şuraya atayım. Giderken alacağım onu. Sonra şuradan yukarı doğru çıkalım bir. Yani bir Kütük tarzında bir şey bulmaya çalışıyorum. Kütük tarzında bir şey bulmaya çalışıyorum. Bulursam çok iyi olacak. Yerde domuz izleri var. Ee, Şimdi bir çalkalayayım.
Suyumuzu da şurada bırakmamız lazım. Evet, su kaynamaya başladı yavaş yavaş. Kaynıyor bu şekilde. Şöyle bir doldurayım. Sabah birazcık ısınmış. Oh, tamamdır. Şurada kalsın. Şimdi demleyelim. Şimdi kampı toplayıp eve döneceğim. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.